Hissettiklerim inanılmaz. Ama bu büyük bir sorumluluk. Onu iyi beslemek için iyi beslenmem gerek, biliyorum. Bunun için Laktamil içiyorum.
Emziren her anne vitamin ve mineral kaybı yaşar. Size özel geliştirilen Laktamil, vücut depolarınızı güçlendirmeye destek olur, kaliteli bir emzirme sağlar.
Bebeğim için ben, benim için her gün bir bardak Laktamil.
Bu kadar iyi bir insan olman garibime gidiyor. Kimsenin kocası senin kadar iyi değildir herhalde.
Esasen insan pek zayıftır. Bir gülün dikeni bile onu yaralayabilir. Ama o bile bile büyüklük taslar.
Babam bir işi kimin bitirmesini isterse ona söyler.
Yazık, seni öz evladım gibi sevmiştim. Yanlış yaptık. Çok yanlış yaptık. Uyuyan devi uyandırdık. Artık hep beraber yüzleşeceğiz bununla. Şimdi karşıma geçip gözleriyle hesap soracak olan o.
Kaçak yakında A T V'de.
Arnika Bora. Arnikam benim.
Bizi her zaman arayabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki üç yüz elli dört kırk dört yirmi beş, üç yüz elli dört kırk dört yirmi altı. Canlı yayın sırasında ulaşabileceğiniz telefonlarımız sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz dokuz kırk iki altmış üç, altı yüz otuz dokuz elli on yedi.
Kız senin yeğenin. Evet. Açıklamaları üzerine e, siz yetmiş iki saat sorguda kaldınız.
Tabii.
Yalan söylediğini iddia ediyorsunuz.
Ya, Tabii.
Gece rüyalarında bile bunu sayıklıyormuş. Yani en son bana demiş ki sen niye bu kadar etkileniyorsun, uykunda sayıklıyorsun? Anlatmış böyle böyle oldu anneanne diye. Yani Nurdagül hiç mi anlattıklarında bu kızın doğruluk payı Şimdi Mustafa Küçük, e, Ahmet Taşkın'ın arkadaşı, o da gözaltına alınanlar arasındaydı.
Doğru yok abla. Evet.
Ben tanımıyordum. Nezen Germiyen'le benim merhabalığım yok. Ölüsünü biz cezaevinde öğrendik yani. Kaybolduğunu da cezaevinde öğrendik. Neden böyle bir yalan söylüyor bilmiyorum. Cezaevinde olduğumu yani her türlü kanıtlayabilirim. Cezalıysam cezamı da çekmeye razıyım. Vicdanım rahat, cinayette hiç alakam yok.
Fikriye de telefon attınız demiş. Sen Ahmet dedin, hani Ahmet'in cezaevinde olduğu ortaya çıktı. Mustafa'yı söylüyorsun, Mustafa diyor ki ben de cezaevindeydim o tarihte.
Şimdi ben yalan söylüyorum. Benim dört gündür kapımda arabalar geliyor. Beyaz bir ara, önünde Murat yazan bir araba gelip gelip geçiyor.
Ne diyorlar sana?
İfadeni çekti, bastı gitti.
Şimdi bu e, Nezen oradan yürüdükten hemen sonra arkasında Murat'ın arabası gözüküyor. Şimdi bu arabanın içinde sen de var mısın?
Hayır hayır, o araba arabanın içinde yokum, ben taksinin içinde. Evet.
Murat'ın yanında kim var?
Ahmet abiyle Mustafa abi var. Benim bindiğim takside Toplam olarak Ahmet amcam, Ahmet abi, Mustafa Küçük, ben Nezen'i sonradan alıyoruz.
Ya burada yine bir yalan var ama o yalanın neden söylendiği önemli. O gün Nezen'i gördüğünü söyleyen bir hanımefendi vardı.
Ahmet Taşkın'la
Biz şimdi onunla tekrar konuştuk.
O günü ben patika yoldan geçtim. Benim vardığımda beyaz Şahin kızıyla konuşuyordu orada arabanın içindeki bir genç. İki erkek, iki, iki kız vardı.
Senin dışında iki erkek olduğunu gö- gördüğünü söylüyor.
Hayır, iki erkek değildi. Üç erkek vardı, bir Nezen vardı, bir ben vardım.
Nurda Güller'in evinde kaldık. Nezen'i sabah çıktık. Nezen'i evde göremeyince arabaya atladık ve peşinden çıktık diyor.
O gün kalmadı.
Ben kalmamışsam Nurdan halamın kocası eşiyle Nezen'in bir yerde öpüşürken gördüm.
Kalmadı bizde.
Hüseyin Bey, siz de o gün Nezen çıktıktan sonra e, kahveye gittiğinizi, işte okula gittiğinizi vesaire anlatmıştınız. Siz de bir evden çıkıyorsunuz. Ama sizin de görüntünüz yokmuş kamerada. Yani yani sen de şu yoldan geçtin mi?
Aynen o yoldan geçtim ben.
O yoldan geç. O zaman niye senin de görüntün yok?
Belediyenin oraya geçtim. Onu bilmiyorum. Ben oraya çıktım. Şimdi Müge Hanım, Hasan Sağlık var. Belediyenin o önünde kahve var. Orada beraber konuştuk. Oradan da beraber okula vardık.
Bence kızın yalan söylediğini anladığın için çıkıyorsun. Şimdi bak eğri oturalım doğru konuşalım.
Oraya kahvenin önüne vardım. Saat dokuz buçuk on sıralarda vardığımda Hasan Sağlık arkadaşımız belediyenin önünde duruyordu.
Adamı gördün diyor arkadaşın, direkt onun karşısına git.
Evet. Onun vardım.
Okul nerede?
Nedenin yürüyüp geldiği yer okul.
Sol tarafa. Nezen'in gittiği yerde. Okulda arkadaş işte benim bacanağım orada suya işi yapıyordu. Oğlum böyle böyle dedim. Sınav, sınav varmış bu okulda dedim. Abi dedi, sınav nem yoktu da. Direktmen oradan çıktık Hasan'la beraber tekrar eve geldik. Ben eve geldim, buna dedim ki sınav yokmuş dedim.
Siz okula gitmek için tabii arada mesafe de var.
Hı.
Sabah kaçta uyanırsınız?
En çok benim uyandığım saat yedi buçuk, sekiz.
Peki cumartesi günü ekstra olarak mı o gün uyudunuz daha fazla?
Saat yedi buçukta kalkan adam nasıl kalkmadı ben bilemiyorum onu.
Anladım.
Yedi buçukta kalktığımda çocuğuma baktığımda çocuğum yoktu.
Sonra tekrar yatağa yattınız, uyudunuz.
Tekrar uyudun.
Hayır uyumadım. Benim bir alışkanlığım var. Nasıl alışkanlığım var? Mesela güvercinler var. Ben dama çıktım. Güvercinlerin kapısını açtım. Yemine verdim, suyuna verdim. Tekrar ben kahvenin önüne doğru gittim. Bak ben buradan giderken orada bizim belediyeden çalışan üç tane arkadaş çalışıyordu. Dedim ki ya böyle böyle Hasan dedim. Dedim çocuğu dedim Nezen dedim. Nezen gelmedi. Dedi ki abi dedi Nezen dedi elinde bir poşetle dedi yukarı doğru çıkıyordu dedi.
Allah.
Aa, kim bu Hasan Demir?
Elinde bir poşetle dedi.
Biz hiç duymadık bugüne kadar Hasan Demir.
Yukarı.
Yurdagül'ün evine doğru giderken görmüş.
Evet, evet, evet. Oraya gördüm dedi. Kapıdan dedi çıktı dedi. Bana söyledi.
E sen niye bunu ilk defa söylüyorsun?
Hayır geçen hafta da e, geçen dönemde de söyledim bunu.
Yok yok bu, bu ilk defa ilk defa.
Yok canım, ilk defa, ilk defa böyle. E arada bir mesafe var. Bu aradaki mesafede bu kız nerede diye biz burada bunu günlerce konuştuk.
kırk beş.
Dakika nerede diye konuştuk biz bunu. Evet.
Bana dediniz ki kırk beş dakika neredeydi?
He.
Ama onu bilmiyorum.
Annesi çıktığını görmemiş. Annesi uyuyor.
Ama e, tamam e sen de hiç demedin ki Hasan Demir diye biri Yurdagüller'in evine giderken elinde poşetle görmüş diye.
Sen görmemişsin.
O adam diyor Hüseyin abi sen diyor böyle böyle söylemişsin diyor ben diyor görmedim dedi çıktı. Nezenle ben ne hiçbir şey görmedim diyor. Saat sekiz, sekiz buçuk dokuzda.
Ya sizin başka böyle bilip de anlatmadığınız ne var?
Vallahi anlattığımız bu kadar. Bir şey yok, gizlimiz, gizlimiz yok, saklımız yok.
Benim anlatabildiğim şu, çocuğumun katilleri çıksın.
Peki Hüseyin Bey, o arkadaşa sordun. O arkadaş da dedi ki Yurdagül Hanımların evine doğru poşetle çıktığını gördüm.
Ben vardığımda dedim, kendisine de vardım söyledim. Dedim ki Nezen burada mı dedim. Hayır abi dedi. Nezen hiç gelmedi dedi saatte.
Geldi mi size?
Hayır gelmedi. Sabah gelmedi Hüseyin abi ben.
Saat dokuz buçuk muydu neydi?
Hayır gelmedi.
O zaman sordu mu Nezen size doğru gelmiş elinde bir poşetle?
Gelmedi, sormadı. Sormadı. Melahat ablam da vardı, sormadı.
Yine sormadı. Okulda bugün imtihan yok. Melahat Hanım'a dedim. Ona da dedin mi ki Hasan Efendi dedi ki Yurdagül Hanımların evine doğru giderken görmüşler elinde poşet.
Hı. Söyledim. Benim dedi kızım dedi eşyaları tamam dedi.
He?
Hüseyin ne zaman söyledin Hüseyin, sapıtma.
Bir dakika.
Sen bunu polise söyledin, polise de Hasan demiş ki ben görmedim kardeşim demiş.
Ben çocuğuma annesine eziyet ediyor dedim. Niye eziyet ediyorsun dedim. Sen bulaşıkları yıkamıyorsun dedim.
Ya aman içsin bana eziyet etsin, tamam o konu bitmiştir artık.
Bir saniye, bir saniye. Ben dedim ki bula...
O benim çocuğumdu.
ya senin çocuğun benim çocuğum. Fark eden bir şey yok.
Hüseyin Bey bak sen buraya ilk geldiğinde bana şöyle bir laf ettin, ben hiç unutmuyorum. Benim çocuğuma bir şey yaptığımı düşünüyor köylüm. Öyle gelmedin mi? Sen buraya ilk geldiğin gün bunu söyledin.
Evet. Evet.
Peki bu köylü neden böyle düşündü?
İçki. Bunlar içiliyormuş dedi. Senin haberin yok mu diyorlar. Ne içki içtiğine haberim var. Var hiçbir şeyden haberim yok.
Fikriye'nin annesi telefon attığımızda nasıl çıktı bu iddialar ortaya? Bir rüyalardan falan bahsediliyor. Ne sayıklıyordu?
İşte yapma amca, kesme amca diyerekten.
Peki sizin kızınızın Nezen'le arkadaşlığı var mıydı, siz biliyor musunuz?
Arkadaşımdı sadece, abimin sevgilisiydi dedi. A- amcasının da ilgisi olduğunu söyledi ona.
Siz kızınızın doğru mu söylediğini düşünüyorsunuz? Doğru.
Evet, doğru söylediğini biliyorum.
Bahsedilen bir çocuk ve konuştuğumuz şeyler belki size göre normal ama inanın bana göre ve birçok kişiye göre normal değil bu konuşulanlar.
Evet. Çok zor. Çok zor. Çok zor.
Son derece e, rahatsız edici bir durum.
Bir enteresan evet.
O yüzden biz de e, bir an evvel açıkçası bekliyoruz. Kim ya da kimse bu failler ortaya çıksın. Hepimiz çok rahatlayacağız.
İnşallah çıkacak. İnşallah.
Şimdi e, elimde bantlar var. O bantları izleyeceğiz sırasıyla. E, aslında bence yani benim en çok merak ettiğim şey. Şimdi bir görgü şahidi var biliyorsunuz. O görgü şahidi hanım Nezen'i kaybolduğu gün beyaz bir arabaya bindirilirken gördüğünü söyleyen. Aslında bindirilirken lafı biraz e, doğru bir ifade olmayabilir. Çünkü Nezen'in hani böyle kolundan tutularak zorla değil, hani biraz nazlanarak ama e, ikna edilme yoluyla.
İkna edilerek,
Hani mesela ne bileyim birine dargınsındır da arabaya bin der, binmez, hadi gelsene falan denir.
bir şekilde ikna edilip,
Binir ta- tadında anlatıyor bunu.
Yani hukuki tabiriyle fiziki bir şiddete maruz bırakılmadan sözle ikna yoluyla bindirilme şekli olarak kabul edebiliriz.
Evet. Evet. Yani hanımefendinin anlattığı aslında tam da böyle.
Evet.
Hani zorla kolundan bindirilip götürüldü demiyor. Şimdi biz e, dün o hanımefendiye bu e, ben her şeyi biliyorum diyen kızın fotoğrafını göstermiştik.
Evet, evet.
Dedi ki hani bu olabilir. Hani çok net değilim ama hani ne bu derim ne bu demem. Yani yüzde elli yüzde ellideyim dedi.
Ee, <clears throat> başka resimler gösterdik. Mesela e, Nurde, Nurdagül Hanım'ın eşinin fotoğrafını gösterdik. Erkeklerden biri o muydu dedik. Değil, hayır o değildi dedi. Ee, dün de biz de kendisine yine bu kızın anlatımlarından yola çıkarak Ahmet'in fotoğrafını gösterdik. Yani senin erkek kardeşinin fotoğrafını gösterdik. Bak ne diyor.
Dün sizinle görüşerek size Ahmet Bey'in, Murat Bey'in ve yine bir kızın fotoğrafını göstermiştik. Evet. Siz yalnızca kızın olabileceğini söylemiştiniz bize teşhisinizde. Diğer insanların olmayacağını söylemiştiniz. Şu anda göstermiş olduğum fotoğraf size Ahmet Ahmet Ağaç'ın fotoğrafı. Yani o gün yine olay günü şoför aracında, şoför koltuğunda olduğu söylenen kişinin fotoğrafı.
Polislerin getirdiği resimden daha şey değişik bu bana. Ha benziyor. Ama bıyık filan onun sarıydı. Orada daha bir zayıf, ince bıyıklıydı. Bu kadar büyük değildi yani bıyığı. Saç kısmı filan benziyor. Gözler, şeyler filan yapılar benziyor ama bıyık sarıydı orada.
İçerideydi kardeşim ama cezaevindeydi. Cezaevindeydi kardeşim Nezen kaybolduğunda.
Cezaevindeyim.
Kaybol, kaybolmadan önce girdi kardeşim. Hı?
Ben, e, ben ve birçok yorumcu şunu düşünüyor.
Evet.
Senin kardeşin Nezen kaybolmadan bir hafta önce tam cezaevine giriyor.
Hı hı, evet. Keşke getirseydim kağıtlarını.
Aslında ha, yok ben de biliyorum bir hafta tam bir hafta önce giriyor.
Gelinde vardı. Hı hı.
Şimdi e, bu hanımefendi de bize ilk bağlandığında şöyle anlatmıştı, çok iyi hatırlıyorum. Dedi ki ben gününü aslında tam olarak hatırlamıyorum. Hani o gün bugün diyemem. Fakat ben e, böyle bir olayı yaşadım. Dikkatimi çekti. Daha sonra da Nezen diye yani on üç yaşında bir kızın kaybolduğunu öğrendim. E, o fotoğrafı da görünce, kaybolduğu görünce işte o kız bu kız dedim. Ama gününden çok emin değilim demişti. Şimdi bu senin kardeşin olabilir diyor. Ee, hani çok da emin değil. Ona da gösterilen, teşhis ettiği fotoğrafta yani Ahmet Ağaç fotoğrafı. Yani bu bir hafta öncesinde olabilir mi? Bütün bu kızın anlattıkları bir hafta önce yaşanmış olabilir mi?
Kal, gelip kalmadık Müge abla.
Çünkü Nurdagül'cüm şöyle bir şey var.
Ama
Aslında yani kızın anlattıklarında seni bağlayacak bir şey yok. Ya da Melahat Hanım ya da Hüseyin Bey'i.
yok ge- gelip kalsa oradan biliyorum yani. Gelip benim evimde hiç kalmadı bak. Bir Nezen bize on gün kaldığında kaldı.
Yani tabii ki senin mesela Ahmet kardeşin, onu korumak istemeni de çok iyi anlarım eğer bir şey yaptıysa ama e sen de sonuçta çoluk çocuk sahibi bir kadınsın.
Hı. Hayır korumuyorum ben. Tabii.
Bence öncelikle kendini düşünmen lazım. Zaten senin bütün akrabalar cezaevinde.
Ama gelip kalmadığı için oradan biliyorum yani.
Hiç kalmadı.
Gelip kalmadı, kalmadı.
Bir hafta önce de kalmadı.
Bir Nezen, bir Nezen annesi İstanbul'a gitti, on gün bende kaldı. O zaman bir gün yattı, ertesi gün geri gönderdim yengemle. Köyde yaşıyorlardı zaten gelmiyor.
Yani bir hafta önce de kız kaybolmadan önce yapmadı.
Hayır hiç yok.
Bu peki e, gelininiz Hülya Hanım, gelininiz Hülya Hanım'la ilgili de yani Ahmet'in eşi, Nezen'i hamile bıraktığı iddia edilen Ahmet'in eşi e, Hülya Hanım'la da konuştuk. Şimdi Hülya Hanım aynı zamanda bu evdeki notu da bıraktığı iddia edilen kişi. Hani sen de hamilesin, ben de hamileyim.
Benle yaşıyordu o zaman.
Bu arada Hülya hamile mi? O değil.
Yeni bir buçuk yaşında çocuğu var.
Hamile değil.
Değil.
Sen de hamilesin, ben de hamileyim. Biri doğacak, biri ölecek miydi?
Bir, biri de olsun biri ölsün öyle bir şey yani.
Biri doğsun, biri ölsün.
Hı.
İkinci hamile olanın durumu ne?
Efendim?
Hani ben de hamileyim, sen de hamilesin yazısında ikinci hamile olarak ismi geçen.
Ya işte o, o, o zaten ben size şunu söyleyeyim, bu zaten not çok saçma bir şey
Onu bilmiyorum.
Evet.
ama hep böyle saçmalıklardan bir şey ortaya çıkar. Yani o notu kim yazdıysa aslında cinayeti kimin işlediği de bilen birisi.
Evet. Evet. Yani şimdi bu aile içerisinde ikinci hamile kim var o tarihte?
İkinci hamile yok. Kim var?
Yok diyorlar ama o bilmediğini söylüyor.
Kimse yok bizim ailede hamile.
He.
Onu
Yani
Öyle
bilebilsek
o o aile birliği içerisinde o eve, sizin eve devamlı gelip giden akraba veya arkadaş. Ama bir biri var yani, bir hamile kadın var.
Yok işte ben evde değilim zaten. Ben çalışıyordum o dönem.
Yani hamile var mı demek istiyor Rahmet.
Yok değil, benim bildiğim yok, hayır.
e senin bildiğin dediğin,
Zaten o hamilenin kim olduğunu bilsek belki biraz ipucu bulacağız.
hayır, zaten senin dediğin, senin bildiğin not.
Ailemde hamile yok yani, orasını biliyorum.
Ama komşu da komşu hamileydi.
Ha, o hamileydi.
Bir Aycan.
Ben o yüzden verdim.
Ee, Zeynep.
Aycan.
Aycan he.
Hı?
Aycan da siz ona bağlamıştınız değil mi?
Hı.
Aycan'a bağlamıştınız.
Ben yani ona atmadım. Ama yani onlara da bir şey olur, benden bulurlar dedim.
Ama öyle bakın şimdi bunu yani bu notları yazanlar falan da şimdi kusura bakmasınlar ama yani o kadar farklı bir zeka ve mantıkta yazıyorlar ki evet. Şimdi biz bunu oturtamıyoruz bir yere. Aslında çok komik. Şimdi hani sen de hamilesin ben de hamilesin diye yazıyor. İşte o sırada Aycan'ı söylemiştiniz.
Hı.
Ben Zeynep'le karıştırdım. Aycan'ın hamileliği.
Hı.
Şimdi Aycan'ın hamileliğinin sizin evde kağıdın çıkmasının ne alakası var?
Yok ben Aycan'a demedim zaten.
Hayır hayır o zaman tamam orada yazıyordu da.
Sadece isim de vardı, Aycan dedim. Hı. Zeynep vardı mı, Aycan vardı mı? Aycan hamile bunlardan sadece dedim.
Aycan yazıyordu, Zeynep yazıyordu. E tamam ama yani niye şimdi sizin evde çıksın bunun kağıdı? Sizin evde çıkıyorsa e zaten Aycan da evli barklı kadın.
Hı. Tabii canım, iki tane çocuğu oldu şimdi, birini
E tamam yani şimdi
neden böyle bir not bırakılsın?
daha doğum yaptı.
Mantığı ne olabilir? Ya da kendini böyle bir hani yakacak bir notu kim bıraksın
Şimdi hocam e, sen de bakın Müge Hanım,
onu kimse bırakmıyor. Onu birisi oralara gitsin diye, o, o konuşulsun
diye bırakıyor.
Müge Hanım
diye bunu uyduruyorlar.
Evet.
sen de tabiri, sen de tabiri ancak o dar oda içerisinde veya ev içerisinde müşterek yaşanan, devamlı irtibatı olan bir kişiye karşı kullanılır.
Tamam ama eğer bunu da bir kadın yazıyorsa, eğer aynı adamdan hamile kalmışsa diğer kadın da bu yazıları. Yoksa şimdi o başkasından o başkasından.